Cümleten selamun aleyküm. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Özellikle maaşlı çalışan arkadaşlarım. Hani bu pazar gününde gönül isterdi ki her gün tatil yapalım. Her günümüz şu pazar günü gibi olsun. İşte bu videoda bunu başarmanın yollarından birini anlatacağım. Buna ben doldur boşalt yöntemi diyorum. Ve bu yöntemi uygulamanın en güvenli, en mantıklı yollarından birisi fon yatırımı. Demek istediğim şu: patronsuzluğa giden yol. Hiç kimseye mecbur değilsin. En başta herhangi bir patronunun olmasına gerek yok. Belediyeden yardım almaya da mecbur değilsin. Devletin kapısında üç kuruş menfaat için sürünmeye de mecbur değilsin. Ee, ve iş hayatında, iş yerinde kendini bir halt sanan yöneticilerle de muhatap olma zorunluluğun yok. Orada mobbinge ve zorbalığa maruz kalmak zorunda da değilsin. Acaba bu sene ne kadar zam yapılır? Bunları hiç mi hiç düşünmek zorunda değilsin. Kısaca kimseye minnet etmemek, kimseye boyun eğmemek, kafana göre takılmak. Hiç kimseye eyvallahının olmaması. Kendi kendinin efendisi olup tüm bu zümeraya tokadı çakmak tabiri caizse. Bunun birçok yolu var. Bugün e, bu hedefe, bu bahsetmiş olduğum hedefe yatırım fonları üzerinden nasıl ulaşabiliriz? Bunu anlatacağım. Bunları söylerken çok güzel. İnanın e, deminki cümleleri kurarken büyük keyif alarak bu cümleleri kurdum. Kendi geçmişim aklıma geldi. Fakat e, bu seviyeye gelmek, yani patronsuzluk mertebesine ulaşmak o kadar kolay değil. Elbette bir bedel ödemeniz gerekecek ve sadece bu bedeli ödeyenler bu patronsuzlar sınıfına dahil olacaklar. Çıkmaz Sokak kitabımda da okuyanlarınız varsa eğer, kitabın kahramanlarından, yani kitabın kadın kahramanlarından Ece ne diyordu? Ben geç kaldığım her saniye için bir bedel ödemek zorunda kalırım. Yani biz bu bedeli ödeyeceğiz. Bunu ben de ödedim. Başkaları da ödedi. Ödemeyenlerin ise kendi tercihidir. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. İsyan etmek yok. Sadece çalışmak var ve çalışırken yatırım yapmak var. Ama o bahsetmiş olduğum sınıfa dahil olduktan sonra artık hiç kimseye eyvallah dememe özgürlüğü ise tadından yenmeyecek bir lezzet. Bunu da isyan ederek değil, Ona buna salça olarak değil, işte siyasilere küfrederek veya iş yerinde yaşadığın sıkıntıyı eve taşıyarak, çoluğuna, çocuğuna, eşine e, hakaret ederek, orada huzur, huzursuzluk çıkartarak değil, bunlarla bu hedefe ulaşamazsınız. Evet, doğru. Çalıştığınız yerde bir sürü liyakatsiz yöneticiniz olacak. Bunlar size hayatı zehir edecek ama hepsine geçici bir süre katlanmamız gerekiyor. En başta ben kendi hayatımda, iş hayatımda yani inanılmaz mobbinglere maruz kaldım. Yani bak bir tane bir örnek vereyim. Adam benden rapor istiyor. Ben günde on beş saat çalışıyorum iş yerinde. O raporu yetiştireceğim diye. Önüne koyuyorum. Ya gerek kalmadı buna da sağ ol yine de diyor. Ya bunun gibi neler neler. Ya daha ziyade ben beyaz yaka işleri biraz daha iyi bilirim. Tabii mavi yaka işlerde de belki daha değişik e, mobbing yöntemleri var. Yani yöneticiler size hayatı zindan edecek, tamam mı? <laughs> Ama bu süreç zarfında sizin yapmanız gereken az yiyerek, az tüketerek ve çok biriktirerek kendi özgürlüğünüzü satın almanız. Peki yatırım fonları ile bunu nasıl yaparız? Yani yatırım fonu e, alım satımı nasıl oluyor? Bunun için bir yatırım hesabınızın olması gerekiyor bankada. Zaten kanalı takip edenlerin çoğunun bir yatırım hesabı var. Bildiğiniz hisse senedi alıyorsunuz ya, o yatırım hesabı işte. Bu sefer fon alıyorsunuz ama bahsetmiş olduğum borsa değil değerli dostlarım, karıştırmayın. Ben burada hisse senetlerinden bahsetmiyorum. Fakat bu bahsetmiş olduğum yatırım fonlarının içerisinde elbette hisse senetleri de var. Fakat yatırım fonu demek her şey demek. Çünkü yatırım fonu, yatırım fonlarıyla neredeyse hemen her şeye yatırım yapmak mümkün. Bu fonlar sayesinde istersen Amerika, Avrupa'daki şirketlere, Çin'deki, Japonya'daki şirketlere ortak olursun. Şili'deki e, bakır madenlerinden tut da e, işte bu Çin'deki fabrikalara kadar her şeye yatırım yapmanız mümkün. Yani tüm dünyaya yatırım yapabiliyorsunuz. Artısı var bir de bunun. Ülkemizde, özellikle ülkemiz için bunu söylüyorum. Türkiye'de yatırım fonu sistemi inanılmaz gelişmiştir. Bizim ülkemizdeki yatırım fonu fırsatları, açık konuşayım, ne Amerika'da var ne Avrupa'da var. Geçen bahsettiğim bir Fransız arkadaşım geldi. Onunla da biraz bu konuyu konuştuk. Orada yatırım fonu almak için en kötü bin euro alım yapman lazım. Ve çeşitler çok sınırlı. O kadar az çeşit var ki. Ülkemizde buna gerek yok. Yani ülkemizde otuz kırk bin lira vermene gerek yok. yüz lira ile bile gider Amerika'daki, Çin'deki bir şirkete ortak olabilirsin. Ya da işte bakır, kalay, çimento, kakao, buğday, mısır, aklına ne gelirse bunun ticaretini yapabilirsin. Peki doldur boşalt sistemi nedir? Doldur boşalt olayı bu bahsetmiş olduğum fonları kullanarak para kazanmak. Yani en yükselen varlığı satarak hayat standardınızı sürekli en yukarıda tutmak. Bir örnek vermek istiyorum. Videoyu çekmeden önce yine önüme notlarımı aldım, buraya koydum.
Tefas sitesine baktığımızda son bir senede en az kazandıran fon hisse senedi yoğun fonlar olmuş. Yıllık kayıp yüzde yirmi beşlerden başlıyor. yüzde yirmi var, yüzde yirmi beş var. Yani borsa yatırımcısı son bir sene kötü bir kayıp yaşamış. Fakat son bir senede en çok kaybettiren borsa. Ama zaman aralığını genişletelim. Birazcık daha yukarıdan bakalım. Son üç seneye baktığımızda en kötü performansı para piyasası fonları göstermiş. Son üç senede en az kazandıran fon para piyasası fonları olmuş. Sonra yabancı hisse senetleri, borçlanma araçları, petrol, bunlar son üç senenin en az kazandıranları. Şimdi olayı tersine çevirelim. Son bir senenin en fazla kazandıran yatırım fonu nedir? Altın fonu yüzde seksen beş falan gibi bir kazanç sağlamış. Peki son üç senenin en fazla kazandıran fonu hangisi? Hisse senedi yoğun fonlar üç senede yüzde yedi yüz kazandırmış. Yani üç senede yedi kat getiri sağlamış. Öyleyse buradan da şu anlaşılıyor. Demek ki paranın bir döngüsü var. Yani her varlık her zaman yüksek kazanç sağlamıyor. Şimdi senin önünde beş on tane kova var ve sen bu varlıkları bu kovalara dolduruyorsun. Çok fazla yükselmeyen varlıklardan daha fazla koyuyorsun. Çünkü şunu biliyorsun ki vakti zamanı geldiğinde o zaman değersiz olan kova değerlenecek. Doldur, boşalt. Oradan al, oraya koy. Ama bahsetmiş olduğum bunlar günlük, haftalık ya da aylık alsatlar değil. Daha uzun döngülere bunu yaymanız gerekiyor. En az altı ay aralık bırakılmalı. Yani bu doldur boşalt e, süreleri arasında bir altı aylık veya bir yıllık süreçleri takip ederek bunu yapabilirsiniz. üç yıllık da yapılabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Şu anda en çok yükselen varlık hangisi? Bitcoin. Ama Bitcoin fonu diye bir fon yok. Ondan sonra altın. Yani Tefas'ta Bitcoin fonu yok değerli dostlarım. Ha, blockchain fonları var ama onlara tam olarak biz Bitcoin diyemeyiz. Borsa ya zaten malumunuz yerlerde sürünüyor. Ha, eğer bir yıllık döngüleri takip eden biriyseniz, ha demek ki kovalarda ufaktan bir değişiklik yapmanın vakti gelmiş. Ama kovadan kovaya aktarım yaparken kovayı böyle hani olduğu gibi <laughs> boca etmiyoruz. Asla tamamen kovayı boşaltmıyoruz. İşte bu benim kovam. Altın dolu <laughs> ağzına kadar. Hafif hafif yani. Hafif hafif boşaltıyorum. Yani birden böyle boca etmiyorum. Asla sert hareketler yapmıyoruz. Yumuşak geçişler, ahenkli bir şekilde yavaş yavaş sindire sindire. İyi sindirmezseniz <laughs> midenize oturur. Allah muhafaza. Diyetisyenler de diyor ya, lokmaları yavaş yavaş İyice çiğneyin diyorlar. Biz de yatırımlarımızı iyice çiğneyerek tüketeceğiz ki midemize oturmasın ve gereksiz yere bize kilo aldırmasın. Bu şekilde yatırım yapınca zaten piyasaya hakimiyetiniz artıyor. Artık uzmanlaşıyorsun. Diyorsun ki bak bu böyle oldu, bu da böyle olacak. Belki beni bile daha izlemene gerek kalmayacak. Bunları size okulda öğretmezler değerli dostlarım. Çünkü sizin efendi olmanızı istemiyorlar. Sizin maaşlı olarak çalışmanızı istiyorlar. Ama biz bu kanalda buna karşı çıkıyoruz. Herkesin hayat standardını yükseltmesini diliyorum ve hepinize bol kazançlar dilerim.